Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Bugün gündemimiz borsa olacak. Bildiğiniz gibi borsamızın muazzam bir ralli oldu. Yani yaklaşık olarak 8-9 haftada %52 yükseldi piyasa. Ben açıkçası bir önceki videomda da söylediğim gibi 3200'den sonrasını ben beklemiyordum. Ama ne oldu? Piyasa hep konuştuğumuz gibi kısa dönemde duygularla hareket eden ancak uzun dönemde dengesini bulan bir mekanizmaya sahip. Haliyle de ne oldu? Devamında 3700 çok, çok kısa bir süre değdikten sonra hafta başında o günden beri zannedersem 2 gün önce %6 düştü. Dün dengede açıldığı gibi kapadı. Çok hafif pozitif kapattı. Bugün %2,5 daha bir düşüş sergiledi. 3300'lerde şu anda. Tabii şimdi baktığımızda bu hafta aslında birçok yeni yatırımcı için birçok da yeniliğe gebe. Yani ben iddia ediyorum herhalde salı günü falan böyle borsaya son 2-3 ayda giren arkadaşlar salı gününü görünce ya kırmızı yanınca ne oluyor falan demiş olabilir yani. Çünkü inanılmaz bir ralliydi ya. Ve daha uzun, daha büyük çerçevede baktığımızda borsamız aslında geçen Ekim ayından bu yana %145 yaptı arkadaşlar. Yani muazzam bir ralli, inanılmaz bir risk iştahı var piyasada. Ve tabii piyasayı da bu uçurdu. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bunu Instagram'da da ve YouTube'da da, pardon, Instagram ve Netflix'te zaten bunu belirtmiştim. Bizim şu andaki risk iştahımız Nisan 2000 seviyesinde arkadaşlar. Görülmemiş bir iştah vardı piyasada. Yani hatta birçok işte sosyal medyada da bilen arkadaşlar, tecrübeli arkadaşlar da yani ne oluyor demeye başlamıştı herkes. Çünkü her gün %3, 4, 5 bazen yükselen bir piyasa ve bir haber yoktu. Şu son 2 aya baktığımızda son 2 aylık 8 haftalık, bu 9. hafta 8 haftalık periyoda baktığımızda ya kırmızı kapattığı piyasanın 2 gün var. 2 ya da 3 gün var. Onlar da çok marjinal rakamlar. Binde 5 kırmızı, bir gün %1 kırmızı kapatmış. O kadar. Yani muazzam bir ralli. Ben açık konuşuyorum. Hayatımda böyle bir ralli görmedim. Muazzam. Keşke hep sürse. Hep sürse. Ama yani bazı dönemlerde de gerçekçi olmakta fayda var. Şimdi dediğimiz gibi Nisan 2007'den beri olan en sert ralli bu. Ve aynı zamanda son 2 aya baktığımızda böyle dediğim gibi ya son 11 aya baktığımızda da %145 yükselmiş bir piyasa. Şimdi herkesin aklındaki soru şu. Mesela deniyor ki piyasamız dolar bazlı çok ucuz. Şimdi şunu belirteyim. Ekim ayından beri gelen bu sert yükselişte dolar bazlı değer koruma hareketi de vardı. Kabul. O kabul.
Ancak mesela son 2 aya baktığımızda %150, %52'lik yükselişte mesela neden oldu? Ben bilmiyorum. Bir haber var mıydı? Mesela %52'yi destekleyen fundamental neydi? Temel neydi? Ben bilmiyorum. Eğer kaçırdıysam da lütfen aşağı yazın, öğrenmek isterim. Çünkü finansal piyasa bu. Hepimiz yanılabiliriz. Hepimiz bazı haberleri kaçırabiliriz. Çok normal. Ama eğer ki bir haber yok ve %52 yükseldiyse piyasa, biraz dikkatli olmakta fayda var diye değerlendiriyorum arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın söylediği iki teori var. Birincisi, dolar bazlı çok ucuzuz deniyor. %100 katılıyorum. Dolar bazlı hala tarihi diplerdeyiz. İşte %15-20 yükseldik oradan ama tekrar bir toparlanma, düzelme başladı. Şimdi dolar bazlı dipteyiz deyip de dolar bazlı çok değer kazanacağımızı düşünmek bizi yanıltabilir. Neden? Şimdi ülke içinde biz bir aileyiz gibi düşünelim. Hepimiz Türk vatandaşı olan herkes, biz bir aileyiz. Biz aile içinde birbirimizi yeriz, tartışabiliriz. Ben siyah derim, sen beyaz dersin, öbürü bilmem ne der. O ayrı. O ayrı. Birbirimize katılmayabiliriz. Ama dışarıya baktığımızda biz bir bütünüz, biz bir aileyiz. Değil mi? Şimdi dolar bazlı ucuz olmamızın belli başlı sebepleri var. Biz ne kadar haklı olduğumuza inansak da yabancı yatırımcı bir şeylerden korkmuş ki çekilmiş, değil mi? Ondan dolar bazlı ucuzuz. Bakın, doğruluğunu yanlışını bunların tartışmıyorum. Biz bu çok doğru kararlar da olabilir ama yabancı korkmuş ki çekilmiş, değil mi? Şimdi burada sormamız gereken soru şu. Dolar bazlı bizi dibe çökerten sorunların ya da soru işaretlerinin, yabancının hakkındaki soru işaretlerinin hangileri cevap buldu ki dolar bazlı tekrar değer kazanalım? Bunu bir sorgulamamız lazım diye düşünüyorum. Yani bu %52'lik ralliyi ona bağlamak çok doğru olmayabilir açıkçası. Değil mi? Ha, yarın bir gün bir haber gelir, bir şey olur. Finansal piyasalar hep demişimdir, canlı organizmalardır. Ben şimdi konuşurken bir haber gelir, her şey değişir. Onu bilemeyiz. Ama şu aşamada yabancı yatırımcı ilk anda piyasadan çıkartan negatif olayların çözülmediğini görüyoruz açıkçası. Ha, dediğim gibi biz bunların doğru olduğuna inanabiliriz bu yaptıklarımızın. Onlar belki de sorun diye değerlendiriyordur. Veya sorunları çözmüş olabiliriz. Olduğumuza inanıyor olabiliriz. Ama onları ne derece ikna edebildik, ne derece inandırdık, bu soru işareti. Yani adamların hala akıllarında soru işaretleri var. Değil mi? Devamında da arkadaşlar bir diğer konu ise mesela herkesin aklındaki soru enflasyon. Enflasyon yüksek, borsa yükseliyor. Şimdi bu doğruluk payı olmasına rağmen çok yanlış bir teori arkadaşlar.
Gidiş yolu doğru, sonuç yanlış diyelim. Şöyle ki enflasyon bu kadar iyi bir şeyse, değil mi? Neden enflasyonun yükseldiği Amerika'da hatta rakamlar açıklandı işte %8.1 enflasyon bekliyorlardı. 8.3 geldi. Piyasa haşat oldu. Neden? Bu kadar iyi bir şeyse değil mi? Bakın enflasyondan dolayı kağıt üzerinde piyasa firmaların karları enflasyondan dolayı artabilir. Çok basit bir örnek vereceğim. Afaki konuşuyorum burada. Geçen sene bir cep telefonu düşünelim. %20 kar marjıyla satılsın. Tamamen afaki konuşuyorum. Ana temayı anlayalım diye. Telefon 15.000 lira olsun. %20 kar marjı ne kadar? 3.000 lira değil mi? 3.000 lira bir telefondan kar. Şimdi o telefon ne kadar arkadaşlar? 40.000 lira. %20 kar marjı olsun. Ne oldu? 8.000 lira kar. Al sana %250 artmış kar değil mi? Ama kar marjı olarak baktığında artan bir şey yok aslında. Peki. Şimdi enflasyon diyoruz. Enflasyon ne demek? Paranın değer kaybetmesi demek. Peki bunun dolara yansıması nasıl olacak? Değil mi? Yani dolayısıyla mantık kurduğunda enflasyon tamam karları şişiriyor gibi gösterirken devamında dolar da peşinden gelir. Değil mi? Ona orantılı olarak çünkü enflasyon teknik açıdan paranın değer kaybetmesi demek ve özellikle ithalatı yüksek olan firmaları daha sert vurur, ülkeleri daha sert vurur. Peki işin temelinde enflasyona mı piyasaları yükseltiyor? Enflasyon kağıt üzerinde firmaların karlarını arttırıyor, doğru. Ama en temelinde bu piyasadaki rally'nin sebebi enflasyona rağmen bizim piyasaya ucuz para vermemiz. Parasal genişleme politikalarını izlememizden dolayı piyasa aslında yükseldi arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun. Yani şimdi enflasyon %80. Sen yarın faizleri bir arttır bakalım bir 500 puan ne olacak? Enflasyon hala belli bir süre belki %80'lerde hareket edecek ama piyasanın hareketi çok daha farklı bir yönde olacak. Yani bunu iyi ayırt edelim arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Devamında şimdi tabii 3700'lere muazzam bir rally oldu ve sonrasında bir gevşeme oldu değil mi? Peki şimdi ne olacak? Birçok arkadaşımız mesela ben iddia ediyorum ki şu son dönemde giren arkadaşlar şimdi ne oldu falan diyordur yani. Bu çok normal. Sizin o gördüğünüz, geçmiş 2 ayda gördüğünüz borsa değildi. Asıl borsa ve piyasa bu. Ve ben şuna da inanan bir insanım arkadaşlar. Ben piyasalarda çok ekstrem örnekler, ekstrem olaylar hariç krizlere inanmam. O gördüğünüz %30-40'lık düşüşlerin sebebi aslında en zirveden olan düşüşlerdir. Genellikle çok çok ekstrem örnekler hariç. Şimdi piyasa balon olduysa, çok inanılmaz rakamlara geldiyse bunun devamında gelecek bir %30-35'lik düşüş Yani çok kriz midir yoksa o çok büyük bir rally'nin devamında oluşan büyük bir düzelme midir? Örneğin bizim piyasamız %145 yaptı dedik değil mi? 1400'den 3700'e geldi. Hatta %145'in de üstüne çıktı. Buradan şimdi bir %30'luk bir düzelme gelirse 3700'den ne olur? Yaklaşık olarak 9000 11.100 puan gibi bir şey düşer değil mi? Ne olur? 2600'lere düşer. Olacak demiyorum bu. Örnek afaki konuşuyorum. Sadece verdiğim teoriyi şey yapmak için. Peki ne olur? Teknik açıdan düşündüğünüzde borsa hala ilk ralliye başladığı noktadan itibaren %60-70'lik bir yükselme elde etmiş olur. 1400'den 2600'e değil mi? Hatta %80'e varan bir yükselme elde etmiş olur. Ancak 3700'den alan arkadaşım %30 zararda olur. Bu da aslında hangi varlığı aldığınızdan daha ziyade nerede aldığınızın da ne kadar önemli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu dediğim rakamlar tamamen afaki. Ben piyasa %30 düşer çıkar demiyorum. Sadece hani teoriyi anlatmak istedim sizlere. Devamında da şimdi piyasaya bakarsak 3700'den 3340'lara bir düşüş oldu. Tamam. Zaten 3700'e durmadı ki. Öyle dokundu bir saniye düştü. Yani orada hani durup bir gezme yok. Şu an 3300'lerde buralardan bir tepki gelir mi bilmiyorum. Ancak şunu söyleyebilirim ki hani tepki geldiğinde tekrardan darbe yediğini de gördük. Hani şu anda gelen tepkiler alış değil adeta satış fırsatı veriyor gibi görünüyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla piyasa 3500'ün üstüne oturamazsa rally ters dönebilir. Ters dönebilir. Ve devamında da kademeli olarak 2900'lere kadar bir iniş görebiliriz arkadaşlar. 2900'lerde benim tahminime göre bir tepki gelecektir. Ve orada tekrar incelemek gerekir. Eğer 2900'ler tutmaz ise düşüş sertleşebilir ve 2500-2400'ler görülebilir arkadaşlar. Tabii ki bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değeri taşımaz. Bunlar sadece benim gözlemlediğim analizlerdir arkadaşlar. Ama gün sonunda piyasada şunu da unutmamak gerekir arkadaşlar. Bu benim sözümdür. Sebebini bilmediğiniz yükselişlerin düşüşünü sorgulayamazsınız. Her büyük rally kendi içinde yeni uzmanlarını yaratır. Ancak her dönemin, her rally'nin sonunda piyasa herkese durması gerektiği yeri bildirir diye değerlendiriyorum. Umut ediyorum bu rally sonsuza kadar sürer. Keşke hiç durmasa, herkes kolaydan para kazansa ama bazı noktalarda ekonomik temalara, çünkü uzun dönemde piyasa ekonominin yansımasıdır. Finansal piyasalar, borsa ekonominin yansımasıdır. Dolayısıyla bazen O ralliler olurken her gün 3, 5, 10 yükselirken piyasa geriye bir adım çekilip şöyle bir gözlemleyip neden sol iç ilişkisini araştırmakta fayda var diye değerlendiriyorum. Dediğim gibi bu dediklerimin hiçbir bir yatırım tavsiyesi değeri taşımaz. Zaten yatırım tavsiyesi verecek bir şey yok. 3500 üstünde kalırsa yükselişe devam eder. Orada üstünde tutunamazsa düşebilir diyorum. Yani iki seçenekten de bahsediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi hafta sonları olsun.